Yok ben daha fazla duramayacağım ya. Ben çıkıp Zeynep'i arayacağım.
Kenan, bir şey soracağım. Sen beni aradın ya, dikkatli olun diye. Yani niye öyle bir şey demeye ihtiyaç duydun ki? Yani sen beni aradıktan sonra, bunu söyledikten sonra Zeynep'in kaçırılma haberi geldi.
Kenan, yani bizim bilmediğimiz, senin bildiğin bir şeyler mi var?
Yo yani Ceyda hala yakalanmadı diye özel bir sebebi yok. Siz de beni uyardınız çıkarken dikkatli ol diye.
Bizi aramanın özel bir sebebi yok öyle mi? Yani bir anda mı aklına geldi?
Nasıl bir sebebi olabilir Nazlı? Hayır yani ben bir şey bilsem size söylemez miyim zaten?
Tamam, herkes biraz sakin olsun. Herkesin sinirleri çok gergin.
Ben çıkıp Zeynep'i arayacağım.
Ceyda abla neden eve gitmiyoruz?
Evin oradan kaçtık ya zaten Zeynep. Şimdi adam bizi görüp de tekrar yakalayabilir.
Haklısın. Peki nereye gidiyoruz?
Saklanabileceğimiz bir yere gidiyoruz. Hadi hadi acele et, daha hızlı gel.
Tamam.
Hadi gel.
Yeter, beni bitirdin öpmekten.
Çok seviyoruz çünkü seni.
Şurada biraz daha kalmış galiba. Gel buraya.
Bana da bırak. Oh güzel kuşum.
Bay bay.
Hadi gel bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.